Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık: Kariyer ve karizmaya iki örnek. Yıl bin sekiz yüz seksen altı, mevsim, yaz, Londra, alışıldığın dışında sıcak, gazeteler, son yüzyılın en sıcak yazı, diye haber yapıyorlar. Liberal Parti Genel Başkanı ve Başbakan William Gladstone, Muhafazakar Parti Genel Başkanı Benjamin Disraeli ile. Başbakanlık yarışında, seçimden bir hafta önce, genel başkanların ikisi de, krallığın ünlü ve etkin gazetecilerinden bir hanımefendiyle, baş başa akşam yemeği yiyorlar. Genç bir muhabir, iki yemekten sonra, ünlü kadın gazeteciye soruyor, üzerinizde nasıl bir etki bıraktılar? Bay Gladstone'la yemek yedikten sonra, diye başlıyor ünlü gazeteci, onun İngiltere'deki en zeki insan olduğunu düşündüm. Kısa bir süre susuyor, ama, dedikten sonra devam ediyor, Bay Disraeli ile yemek yedikten sonra, İngiltere'nin en zeki insanı olduğuma karar verdim. Ve canlarım, sıfır karizma, hatta, çirkin, sayılabilecek ama, müthiş zeki, doğrucu, deneyimli bir adama karşı seçimi, herkese mavi boncuk dağıtan, çok güzel gülen, nispeten yakışıklı ve nispeten karizmatik, Benjamin Disraeli kazanmıştı. Hangisi daha başarılıydı diye sorarsanız, bana göre, liberal, halk dalkavukluğu yapmayan, aristokrat olmadığı halde, yüksek kalitesinden dolayı, aristokratlık unvanı ile ödüllendirilen Goldstone, devleti yönetirken, daha başarılıydı. Türk tarihçiler neden Disraeli'yi, Goldstone'dan daha çok sever? Goldstone, azgın bir Osmanlı düşmanı olduğu için. Sözümün özü. Canlarım, kimi kahramanlar, halkın içinden ve kendi çabalarıyla, şartlar gereği çıkıyor, halkı peşine takıp, harikalar yaratıyordu. Kimileri ise, halk tarafından yaratılıyor, içinden çıktığı halkın baskısıyla, aynı halka, dal kavukluk yapıyorlardı. Bugün yirmi birinci yüzyılın birinci çeyreği bitiyor, halkı peşine takan kahramanlara, ya da, halkın peşinden giden halk dalkavuklarına değil, organizatörlere ihtiyaç var. Yani, halklar için karizması olan değil, kariyeri olan çok daha değerli. Ne halkı peşine takan bir kahramana ihtiyacı var toplumların, ne de, halkın peşine düşen karizmatik bir halk dalkavuğuna, ihtiyaç duyulan, tek kişi değil, kişiler ve aydınlık zihniyetler, halkın içinde onlardan çok var. Ancak vasat altı kasabalı politikacılar gibi azgın değil de, makul oldukları için. Sesleri azgınlar kadar çok çıkmıyor. Sözümün özü, halklar, bilhassa yeni nesiller, kariyer sahibi politikacıları, karizmatik, ama, sığ ve vasat altı politikacılara tercih edecek, etmeli.
Kimse duymasın. Bildiğiniz gibi, Kızılay'ın, konteyner ev fabrikası var. Doğal afetlerde evsiz kalan ailelere veriliyor, ancak Kızılay bu son depremlerde, depremzedelere konteyner vermiyor. Neden? Stokları mı tükendi? Yoksa stok mu yapmadı? Sorunun cevabını İletişim Başkanlığı bakın nasıl cevaplıyor. Kızılay, daha önce ürettiği konteynerleri, on ay önce, Ukrayna'ya göndermiş. Yani, elinde konteyner olmadığı için, depremzedelere konteyner yok, yorum yapmayacağım, çünkü, geçen hafta, beş adet suçlamadan dolayı jandarmaya ifade verdim. Bu konuyu analiz edersem, hafta başında yine ifademin alınacağından eminim, bu defa yorumu siz yapın, ama lütfen, kimse duymasın. Hatırladınız mı? Kızılay, Elazığ-Malatya depreminin ilk gününde para yardımı çağrısıyla tepki çekmişti. Neden? Çünkü, halktan para yardımı dilenen kurumun, siyasal İslamcı Ensar Vakfı'na, sekiz milyon dolar bağışta bulunduğu ortaya çıkmıştı. Ve, daha da ilginci, siyasal İslamcı Ensar Vakfı, Kızılay aracılığıyla aldığı bağışı, Erdoğan ailesinin yönetimindeki Türgev'in A B D'deki vakfına aktarmıştı. Lütfen gülmeyin, çünkü şaka yapmadım, aynen böyle oldu. Biliyor muydunuz? H D P'nin, yurttaşların yaşadığı konutların depreme hazırlıklı hale getirilmesi amacıyla, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı bütçelerine gerekli kaynağın eklenmesi için, üç yıl üst üste, Plan Bütçe Komisyonu'na sunduğu önergelerin, A K P ve M H P'li vekillerin oylarıyla reddedildiğini, biliyor muydunuz? Anlamıyorsun be kardeşim. Güvenilir bir kaynaktan alıp, kamuoyuyla paylaştığım haber halen tartışılıyor. Haberi verirken kaynağıma, bu haberi sizinle görüşmem için benden ricacı olan dostuma çok güvendiğim için videomda anlatacağım ancak İçişleri Bakanı'na güvenmiyorum. Bu haberi, seçimlerden sonra kendini kurtarmak amacıyla bana sızdırmanızı o istemiş olabilir, demiştim. Haberimin doğruluğu tartışılmıyor, zira, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da, deprem sabahı en erken saatlerde asker sahaya inmek için hazırdı, diyerek haberimi doğruladı. İlginç olan, haberimden on gün sonra, sarayın sızdırdığı bir haberle, askerin sahaya inmesini Erdoğan'ın değil, Soylu'nun engellediği ileri sürüldü. A H H H Süleyman A H H H, yıllardır, Erdoğan uzun zamandır Süleyman Soylu'ya tahammül ediyor çünkü son günah keçisi Süleyman olacak, diyorum, ama, anlamıyorsun be kardeşim.
Unutmayınız. Deprem uzmanları yıllardır, deprem değil, bina öldürür, diyorlar. Ben ise yıllardır, deprem ve bina değil hırsız inşaatçılar öldürür, diyorum. Tezimin en son örneklerinden biri, Duvar web sitesinden alıntıladığım şu haber, kolonları tuğladan yapılan apartmanın sakinleri suç duyurusuna hazırlanıyor. Batman'da, depremde hasar gördüğü için tahliye edilen apartmanın sakinleri, on iki kolondan dördünün tuğladan yapıldığını gerekçe göstererek, sorumlular hakkında suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Bir bina, kendi kendine çürük olamayacağına, İnşaatçısı, demirden, çimentodan çaldığına göre, insanları öldüren bina değil, hırsız inşaatçıdır. Peki, bu hırsız inşaatçılar, ithal ürünü mü? Hayır, bu halkın içinden çıkıyor. O halde bir kez daha hatırlayalım Mevlana'yı, havuza su taşıyan borular kirliyse, havuzun suyu temiz olur mu? Canlarım, müteahhitlik havuzuna düşen müteahhitlerin, halk isimli boruların içinden geçtiğini unutmayınız. Dünün açıklaması. Ahmet Yavuz. Dün bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Gölcük'te donanma komutanı olan eski Oramiral Bülent Alpkaya ile görüştüm. Depremin hemen ardından gemilerdeki askerleri Gölcük halkına yardım için görevlendirdim ve tam sekiz saat sonra emrime dört tugay gelerek girdi ve işe koyuldu, dedi. Bu kadar. Atatürk'ün en azılı düşmanlarıyla kol kola yürüyen, sözde Atatürkçü, Hulki Cevizoğlu. Bu gerçekler, samimi bir Atatürk sevdalısı tarafından açıklandığında, yaptığı yalan haberden utanmış olabilir mi? Memduh Bayraktaroğlu'nun yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.